Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Ben uzman diş hekimi Doktor Çağlar Sakin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu estetik dolguların ömürleriyle ilgili. Ee, size bazı kısa bilgiler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Şimdi estetik dolgular kompozit dolgulardır. Diş rengindedir, diş rengine çok yakındır. Doğal dişten neredeyse ayırt edilemeyecek kadar e, gelişmiş bir malzemedir. E, ve e, her malzemenin, her eşyanın olduğu gibi estetik dolguların, kompozitlerin de belli bir ömrü vardır. E, bir dişe estetik dolgu yapıldığında eğer o dolgunuzun, e, o dolgunuza iyi bakarsanız, dolgunun bakım kurallarına uyarsanız dolgunuz uzun yıllar ağzınızda kalır. Bu süre ortalama on on iki yıldır. Sonrasında tabii dolgunuz düşmez bir anda. Yani on yıl geçti, on iki yıl geçti, on beş yıl geçti. Bir anda pat dolgu düştü. Hayır, böyle bir şey olmaz. Ama estetik dolgularda renk ömrü denen bir şey vardır. Yani siz bir estetik dolgu yaptırdınız, olabildiğince iyi baktınız, olabildiğince uzun sürer. Uzun süre ağızda kalır. Ancak bir dolgu yaptırdınız, dişinize çok iyi bakmadınız diyelim. Altından çürüme yapabilir yine. Yani bir dişe dolgu yapılması o dolgunun hayat boyu ağızda kalacağı anlamına gelmez. Ya da dolgu yaptırdım, artık fırçalamama gerek yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani dolgulu dişinize çok iyi bakmazsanız dolgunun altında yeniden diş çürükleri oluşabilir ve o dolgu düşebilir, ömrünü e, tamamlayabilir. İkincisi de renk ömrü denen bir şey vardır. Yani yine dolgunuza iyi bakmadınız diyelim. Estetik dolgu yaptırdınız ama sürekli sigara, çay, kahve ya da yiyecek boyaları içeren paketli gıdalar, paketli içecekler tüketiyorsunuz diyelim. E, o zaman da kompozit dolgular bir süre sonra renklenmeye başlayabilir. Dolgunuzla sağlıklı doğal diş dokunuz arasında böyle e, renklenmiş e, çizgiler oluşabilir. E, açık kahverengi, koyu kahverengi ya da siyah çizgiler. E, hal böyle olduğunda e, tabii ki görsel anlamda görüntüyü, gülüşünüzü bozacağı için o dolguların e, yeniden değişmesi e, gerekir. E, yani uzun lafın kısası, videolarımı çok uzatmadığımı e, biliyor e, beni izleyenler. Uzun lafın kısası, estetik dolguların e, belli bir ömrü vardır.
Belli bir renk ömrü vardır. Bu nedenle bazı şeylere dikkat edilmesi gerekir. Bir estetik dolgu yaptırdıysanız birincisi fırçalamaya aynen aynı şekilde etkili bir biçimde devam etmeniz gerekiyor ki altta, dolgunun altında yeni bir çürük oluşmasın ve dolgunuzu kaybetmeyin. Bu birincisi. İkincisi de dolgunuzun renklenmemesi için çaba sarf etmelisiniz. E, dişi ya da dolguyu renklendirebilecek gıdalardan kaçınmalısınız. Belki bu amaçla e, beyazlatıcı diş macunlarından da faydalanabilirsiniz. Ve e, eğer çürük nedeniyle dol-, estetik dolgunuzu e, kaybettiğin, kaybederseniz ya da bir süre sonra renk bozulması e, yaşarsanız e, o zaman da estetik dolgunuzun yenilenmesi gerektiğini bilmelisiniz. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kanalı çürüksüz bir Türkiye hedefiyle açmıştım. Bilgilerimi e, olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. E, bilimsel bilgileri olabildiğince basite indirgeyerek anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Umarım diş sağlığınıza katkıda bulunuyorumdur. E, kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Dişlerimiz çok önemli. E, kaybettiğimizde anlarız ya e, çoğu zaman e, bir şeyin değerini. E, lütfen dişlerinizin değerini, ağız sağlığınızın değerini anlamak için e, kayıp yaşamayı beklemeyin. Gerçekten önemli. Bunu çok içtenlikle söylüyorum. E, bu yüzden dişlerinize çok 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 iyi bakın. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.